Megafon memuru benim. Officer Gonzalez konuşuyor.
47 K'nin çok birim olduğu için bölgeden ayrılıyor.
Aracının motorunu kapat, tüm camlarını aç. Aracının motorunu kapat, tüm camlarını aç. İnsene sen dışarı.
Motoru kapatmadı. Ha, kapattı, okey.
Şimdi aracının tüm camlarını aç ve ikiniz de ellerinizi aracının camından dışarı çıkartın. Bu bir felony stop'tır. Yapacağınız her aksi durumda güç kullanılabilir. Aracınızdan ellerinizi dışarı çıkartın. Şimdi sürücü, arabanın kapısını dışarıdan aç, ellerin havalı bir şekilde dışarı çık. Sürücü, sana sesleniyorum. Dışarı çık. Aracının motorunu kapat. Aksi hareketler yapmayın. Telefonlarınıza uzanmayın. Torpidoya uzanmayın. Elleriniz dışarıda kalsın. Sürücü, geri geri doğru gel. 3 adım geri geri doğru gel. 2 adım da sola gel. Bize doğru bakma. Yüzün bize dönmesin. Bize doğru bakma.
Kod 4A 01008 genel devriye başlangıcı çağrıları 5.
Geri doğru gel. Geri gel. Geri gel. Ben dur diyene kadar geri gel. Yüzünü dönme bize.
Gözlerinin içinden bakması söylesene.
Gözlerinin içinden bak. Tamam, yeter. Şimdi direkt yüzüstü yat. Yüzüstü yat. Ayaklarını V şeklinde aç. Ellerini de yana doğru aç. Yüzüstü yat. Yüzüstü yat. Yolcu, beni dinle şimdi.
Şey sürekli torpidoya ulaşıyor.
Aracının kapısını dışarıdan aç. Yolcu, aracının kapısını dışarıdan aç. Ayağa kalk. Ayağa kalk. Ellerin havada olsun. 2 adım sağa git. 3 adım geri gel. Yüzünü dönme bize. Yüzünü dönme. Aptallık yapma. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Sabit kal, tamam. Yüzüstü direkt yere yat. Yüzüstü yere yat. Ayaklarını V şeklinde aç. Ellerini eşit hizada yana doğru aç. Yere uzan. Diz çökme. Yere uzan, diz çökme. Yere uzanın baylar. Hadi. Officer Gonzalez konuşuyor. Arrest team tutuklansın. Arrest team kurulsun.
Arkamda doluşun. Şoför için.
Officer Gonzalez konuşuyor.
Anderson arkamda kal.
İki kişi arkama geçin, aracı kontrol edeceğiz. Çaylak gel benimle.
Anderson geç. Backup'ındayım.
Alfred. Alfred benimle gel.
Geliyorum.
Tutuklayın siz adamları, araca doğru, araca doğru, araca doğru, araca doğru, araca doğru. İlerle, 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 ilerle.
Bana doğru gel.
Adamlar sabit kalın baylar, aksi hareket yapmayın.
Tutukla.
Araç temiz, kontrol edeceğiz.
Arkandayım.
Two suspect in custody.
10.66 başarılı, iki kişi tutuklandı.
Bölge code 4.
Yolcu yere pala atmış. Yolcu yere pala atmış. Uzaklaş lan. Ne yapıyorsun oğlum? Çık dışarı.
Memurum ne oldu diye gelmeye çalıştım.
Uzaklaş. Üstlerini aradınız mı? Evet.
Üzerinden şey çıktı.
Ne çıktı?
Sopa da Shotfire'dan değil de galiba. Diğerinden çıktı mı silah?
Diğeri yere şey atmış, pala atmış bir tane. Diğeri yere pala atmış.
Silah çıktı mı?
Yok yok, silah yok.
Abi silah yoksa bırakırız.
Anderson bir gelsene be.
Tamam bırak sen adamı. Çaylak adamı bırak, üstünü arayacağım.
Memurum.
Efendim?
Düştü.
Ha.
Ben kötü bir niyetle kullanmıyorum memurum.
Ya, palı taşıman yasak olduğunu biliyorsun umarım.
Tamam memurum da şöyle bir şey var.
Nasıl bir şey var?
Pala benim üzerimden çıkmadı ki.
Yani torpidoya uzandın, araçtan çıkarken bir şey attın yere. Görmedik zannetme.
Umarım torpidodan düştü.
Efendim?
Torpidodan düştü.
Torpidodan düştü.
Gonzales gelir misin? Bir şey söyleyeceğim.
Efendim canım.
Sivil şahit var, görgü tanığı. Şu şey, John'la konuşuyor, sivil görgü tanığı var da.
Efendim?
Bunlar sıkmadı diyor.
Tamam.
Bunları salalım.
Tamam salalım. Palasını almayıp salalım. Tamam bekle, ben göndereceğim.
Lan olan işe baksana.
Kimliklerini kontrol edin baylar.
Önemli değil beyefendi, devam edin.
Steve.
Devam edin.
Steve. Steve. Kimliğini kontrol etsene adamların. Yardım et onlara.
Tamamdır.
Adamın arkadaşı olduğuna eminim zaten, o size yalan söylüyordu.
Bir isim verebilecek.
Durum ne John?
İsmini de bilmiyorum ki, az önce tanıştık işte. Adam başka memurlara yalan söyledi. Bunlar bize silah satmaya falan çalışıyor diye. Sonra biz de dedik niye yalan söylüyorsun diye. Sonra işte bunlar kavga etmeye başlayınca oldu. Tanımıyoruz yani.
Anladım.
Skan'ı tanıyor musun?
Detay bir şey gelirse 911 ara.
İşte hiçbirini tanımıyorum. Az önce
Tamam. Tipi mipi.
İşte bana Aynen, zaten bu memur gördü az önce arkadaşım.
Tekçi siyahiymiş.
İyi tamam. Tamam sıkıntı yok o zaman. Tamam. Beyefendi teşekkür ederiz.
Tamam memurum.
Tamam. Kimlik sorgusundan bir şey çıktı mı?
Yani Kazım'ın çok şeyi var. Olayı var da diğerinin bir şeyi yok.
Ay, şey aranması var mı?
Yok, aramaları yok.
Değil.
Hiçbirisinin araması yok.
İyi tamam o zaman bırakalım adamları.
GSR'ını yapıp gönderelim o zaman.
Evet.
Aynen bir
Gönderelim.
Size kim sıktı?
de yapalım.
Memurum bilmiyorum. Ben de şerif sandım. Bir baktım arkadan biri sıkıyor. Koştum direkt.
Bu arkadaşı da araç
Anladım. Durduk yere neden ses sıktılar, ben onu anlamadım.
Bana sıkmadılar, ben yolda gidiyordum arkadaşı.
Sergeant Williamson, Officer Gonzalez'e.
Araca atladım. Şimdi yalan
Officer Gonzalez dinlemede.
Müsait olduğunda departman istasyonuna gelir misin?
Olumlu.
Sorry, istasyon nezarethanesine gelir misin?
Açıyorum şeylerini ya.
Olumlu. Tamam.
Açıyorum şeylerini.
Bir GCR'ını yap Alfred o sırada. Sen de kelepçeleri aç. Sıkıntı yok. Baylar devam edebilirsiniz. Palayı ikiniz de üstlenmediğinize göre palayı alıyorum.
Fazla kelepçe anahtarı olan var mı? Bende yok çünkü.
Tamamdır.
Soldakininkini aç.
Ya bak Richard.
47 K9 10-15
Şuradaki eleman sürekli buraya koşup geliyor.
Gonzalez ayrılıyoruz buradan.
Bakıp gidiyor.
Hayır hayır. Nerede o? Tamam.
İlerideki bak şu.
Bir baksanıza. John White sen baksana motorunla.
Okey, tamam.
Bir tane destek al arkana. Arkana destek al. Steve, Steve, Steve.
Dinliyorum, dinliyorum, dinliyorum.
John White'a destek git. John White'a destek git.
John White'ı destekleyeyim.
Aynen. Officer Gonzalez konuşuyor. Steve arkada John White.
Ha, tamam. Çok iyi.
Lan boş çıktı ya. Officer Gonzalez istasyona girmiş sağlıyorum.